Merhaba, bu defa sizlerle dokunmatik anahtar devresi yapacağız. Şu an malzemeleri görmektesiniz. Sözü çok fazla uzatmadan hemen projeye başlamak istiyorum. BC547 transistörümüz ve dokunmatik anahtarımızı birleştirerek projemize başlıyoruz. Röle bağlantısıyla devreye devam ediyoruz. Transistörümüzün kolektör bacağını burada rölemizin eksi pinine bağlıyoruz. Sırada dokunmatik anahtarımızın artı bağlantısı var. Bu şekilde bağlantıyı tamamlıyoruz. Dokunmatik anahtar ve röleyi 6 volt ile besliyoruz. Bağlantılarımız neredeyse hazır. Dokunmatik anahtar üzerinde küçük bir düzenleme yapmamız gerekiyor. B harfiyle ifade edilen bağlantıyı bir parça lehimle birleştiriyoruz. Bu sayede dokunmatik anahtar son verdiğimiz komutu hafızada tutacaktır. Röle bağlantısıyla devreyi hazırlamaya devam ediyoruz. Artık röle bağlantımız da hazır olduğuna göre 12 voltluk LED bağlantısıyla devam edebiliriz. LED'imize enerji vereceğimiz bağlantılar artık ortaya çıktı. Şimdi güç vererek testimize geçebiliriz.
Gördüğünüz gibi parmağımızı yaklaştırmamız ve tekrar yaklaştırmamız sistemin açılıp kapanması için yeterli. Ve böylece projemizi tamamlıyoruz. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki projemizde görüşünceye değin hoşça kalın.